Koronavirüsle mücadele kapsamında kademeli mesai uygulamaları hakkında sizlere ve bizlere bilgi verecek. Hemen sözü ve yayını Mehmet Karataş'a bırakalım. Mehmet Karataş, günaydın, kolay gelsin. Söz ve yayın sende.
Teşekkür ederim. Günaydın Erkan Tan. Belirttiğiniz gibi İstanbul'da koronavirüsle mücadele kapsamında bu sabah saat 07 itibariyle artık kademeli mesai süreci de başlamış oldu. Şüphesiz ki bu süreçle birlikte koronavirüse karşı alınabilecek en önemli tedbirlerden biri de sosyal mesafenin korunmasıydı. İşte bu noktada İstanbul Valiliği gerçekleştirmiş olduğu bu süreçteki toplantı ve araştırmalar neticesinde kademeli mesai sürecini başlattı ve özellikle de toplu taşıma araçlarında vatandaşların kademeli olarak mesaiye başlıyor olması da onların sosyal mesafeyi toplu taşıma araçlarında korumasını sağlamış olacak. Ankara, İzmir, Diyarbakır'ın ardından İstanbul'da da kademeli mesai uygulaması dediğimiz gibi bu sabah itibariyle başladı. Vardiya sistemiyle görev yapan bazı bölge müdürlükleri, jandarma, emniyet, sahil güvenlik komutanlıklarında mesai 07, 08 ve 09 saatlerinde 3 grup halinde olacak ve belediyelerde ise yine 16.30'da mesai sona erecek şekilde başlayacak. Sağlık çalışanlarının mesaisi şüphesiz ki bu sürecin en büyük mücadelecisi, ana aktörleri, onlar da sabah saat 08.30'da başlayacak ve 16.30'da ilk vardiya tamamlanmış olacak ve diğer tüm kamu kurum ve kuruluşlarda ise 09-16.30 saatleri arasında mesai başlamış olacak. Okullarda da tabii ki saat 09.30'da başlayacak ve 21 Eylül'de 1. sınıf öğrencileri ve ilkokul öğrencileri, aynı şekilde ana sınıfı öğrencileri de başlamıştı. Onların da saat 09'da baş değil 09.30'da açılacak ve o derslerine başlamış olacaklar. İstanbul Valiliği Ulaşım Bilim Kurulu haftalarca araştırmalar yaptı ve gün içerisinde normal günlerde İstanbul'da 7,5 milyon kişi toplu taşıma araçlarını kullanıyordu ve bu süre zarfında özellikle de yapılan uyarılar ve yine alınan tedbirler doğrultusunda toplamda 4 milyon 200 bine kadar düşürüldü ama tabii ki yine bu yeterli olmadı sosyal mesafenin korunması için. Ama tabii ki dediğimiz gibi kamu kurumlarına yönelik yapılan bu düzenlemenin içerisinde özel sektörlerin de ekleneceğini sizlerle paylaşalım. Çünkü yine trafiğin %60'ını özel sektörün oluşturduğunu ve bu süreçte aslında zaten İstanbul Valiliği özel sektör temsilcileriyle de görüşmüştü. Öyle zannediyorum ki bu haftaki bu denemeyle birlikte yine kademeli mesaide yeni kararlar ve yeni düzenlemeler de söz konusu olabilir diyelim ve Erkan Tan, söz tekrar size bırakalım.